Şirinler. Dün gece Boncuk, Şirin, Ressam Şirin ve Obur Şirin'den haber alamadığımızı öğrendim. Artık sessiz kalamayız. Onları bulmak zorundayız.
Ama Papa Şirin, nerede olduklarını nasıl bulacağız? Orman çok büyük. Nerede olurlarsa olsunlar, onları bulacağız. Hiçbir Şirin geride bırakılmaz.
Belki de geri dönmek istemiyorlardır. Belki bir ağacın altında uyuyorlardır. Hehe.
Uykucu Şirin, şaka yapmanın sırası değil. Tehlikede olabilirler.
Haklısın Şirine. Bir plan yapmalıyız. İki gruba ayrılacağız. Bir grup dereyi takip edecek, diğer grup ise ormanın batı tarafını arayacak. Kayıp arkadaşlarımızı bulana dek durmak yok.
Ben batı tarafına gitmek istiyorum. Bir şey bulursam hemen haber veririm.
Ben de o grupta olmalıyım. Ormanda iz sürmek için mantıklı düşünmeye ihtiyaç var.
Peki, Şirine ve gözlüklü Şirin batıya gidecek. Güçlü Şirin, sen ve birkaç arkadaşın dereyi takip edeceksiniz. Her iki gruptan da sık sık haber bekliyorum.
Anlaşıldı Papa Şirin. Kimseyi yalnız bırakmayacağım.
Bakar mısınız? Burada izler var. Bu kesinlikle Boncuk Şirin'in bıraktığı bir iz olmalı.
Evet, üstüne boya dökülmüş gibi görünüyor. Ressam Şirin'in fırçalarından biri bu. Sanırım doğru yoldayız.
O zaman hızlıca ilerleyelim. Belki yakınlardadırlar.
Bu normal değil. Ormanda böyle bir şey daha önce hiç görmemiştim.
Belki de biri bizi izliyordur. Ah! Bu da ne?
Şirine, gözlüklü Şirin, yardıma ihtiyacım var.
Ressam Şirin, seni bulduk. Ama bu yaratık neden seni kovalıyor?
Bana zarar vermiyor. Aksine beni kurtardı. Görünüşe aldanmayın. Bize yardım etmek istiyor.
Ciddi misin? Peki ya Boncuk Şirin? Nerede?
Onu da bulmalıyız. Sanırım kuzeye götürüldü.
Obur Şirin buralardan geçmiş olmalı. Gözünüzü dört açın. İzlerini bulmalıyız. Buldum. Bu Obur Şirin'in çantasına aitti. Harika, izini bulduk. Dikkatli olalım. Şirinler, Şirinler, yardım edin. Obur Şirin, seni kurtaracağız. Bu kafesi paramparça edeceğim. Ne oldu? O kafese nasıl girdin? Gargamel ve Azman beni yakaladılar. Köyünüzden daha fazla Şirin yakalamak istiyorlarmış. Gargamel mi? Yine mi o başımızdaki bela? Papa Şirin'e haber vermeliyiz. Hemen toplanıp bu işi bitireceğiz.
Gargamel, Gargamel, yine ne peşindesin?
Şirinler, demek kavgaya gelmeye cesaret ettiniz. Hepiniz benim olacaksınız.
Bir kere olsun bizi yenmeyi dene.
Çabuk, Gargamel'in kazanını devirelim. Enerji toplamasına izin veremeyiz.
Aferin Şirinler. İşbirliğiniz sayesinde herkes güvende. Birlikte çalışırsak her zorluğun üstesinden gelebiliriz.
Benim bir teklifim var. Haydi hepimiz büyük bir ziyafet hazırlayalım.
Dostluk ve birlik galip gelmiştir.
Şirinler, Şirin Top'un kaybolduğunu öğrendik. Onu bulmaları için bir ekip oluşturmalıyız.
Şirin topun başına kötü bir şey gelmesine izin vermeyeceğim. Ben hazırım.
Ben de. Ama sanırım şu yeni icadım yolda işimize yarayabilir.
Ben belki köyde kalıp yolu gözlerimle beklerim.
Hayır, korkak Şirin. Bu bir ekip görevi. Herkesin yardımı önemli.
Belki de Şirin topu dev bir kuş kaçırmıştır.
Şirinler, dikkatinizi dağıtmayın. Ciddi bir işle uğraşıyoruz.
Bu ağa dokunmayın. Eğer iplerden birini koparırsak devasa örümceği rahatsız edebiliriz.
Bu kadar yavaş hareket edersek Şirin topu asla kurtaramayacağız. Kurtulmuş olabilir.
Örümcek tehlikeli değil ama yine de tedbirli olmalıyız.
Bu geçilemez gibi görünüyor. Geri mi dönsek?
İşte bu kadar. Şimdi karşıya geçebiliriz.
Nereden biliyordun ki bu kadar işe yarayacağını?
Bilmiyordum ama her maceraya hazırlıklı olmamız gerektiğini biliyorum.
Sakinleşir ve dikkatli olursak kurt bize zarar vermeden buradan uzaklaşabilir.
Belki de bu ne olduğunu bilmiyordur.
Bakın, sevgi her zaman yolumuzu açabilir.
Hey, yardım edin. Şu sincaplar sabah kahvaltımı çalmaya çalıştılar ve şimdi de buradayım. Ağaca hapsoldum. Bu şirin top işte. Yine açgözlülük. Bir daha bizi böyle korkutma, olur mu?
Bu macera bize bir kez daha gösterdi ki, engeller ne kadar büyük olursa olsun, biz şirinler birlikte olursak her şeyin üstesinden geliriz. Ve bir kez daha bilindi ki, dostluk ve işbirliği tüm sorunları aşmanın anahtarıdır. Şirinler. Arkadaşımız Gargamel tarafından kaçırıldıysa, onu kurtarmak bizim görevimiz. Ama dikkat etmeliyiz. Gargamel, her zamanki gibi tuzaklarla dolu bir plan yapmış olabilir.
Şirin Baba, ne olursa olsun onu kurtaracağız. Kimse bizim bir arkadaşımızı alıp götüremez.
Kalenin planını inceleyerek içeri nasıl gireceğimizi bulabiliriz. Gargamel'in kalesi eskidir, zayıf noktalarını kullanabiliriz.
Güzel fikir, Bilge Şirin.
Hep birlikte bir plan yapacağız. Ama şunu unutmayın, herkes birbirine bağlı kalmalı.
İşte orası, Gargamel'in kalesi.
Kalenin planını inceleyerek içeri nasıl gireceğimizi bulabiliriz. Gargamel'in kalesi eskidir. Zayıf noktalarını kullanabiliriz.
Güzel fikir, Bilge Şirin. Hep birlikte bir plan yapacağız. Ama şunu unutmayın, herkes birbirine bağlı kalmalı.
Orman ağır ve sessizdi. Uzakta Gargamel'in kalesinin devasa ve ürkütücü silüeti görünüyordu. Kapkara taşlarla örülmüş kale, adeta şirinlerin korkularını üzerine çekmek için yapılmış gibiydi. İşte orası, Gargamel'in kalesi. Kalenin avlusuna geldiklerinde şirinler alçak bir çalılıkta saklanarak ne yapacaklarını tartışmaya başladılar. Köyün yerini biliyor mu? Bu çok kötü. Hem onu hem de sırlarımızı kurtarmalıyız.
Panik yok. Spiro. İçeri gizlice girip hem arkadaşımızı kurtaracağız hem de köyümüzü koruyacağız.
Bu kale planlarına göre zindan bölümü aşağıdaki koridorun sonunda. Cesur Şirin, Şirine ve ben oraya gidip arkadaşımızı kurtarabiliriz. Şirin Baba, siz ise Gargamel'in dikkatini dağıtmalısınız.
Dikkatli hareket edin. Hepimizin birlikte çıkabilmesi önemli. Hazır mısın uykucu?
Esner, hazırım.
Ne oluyor burada?
Buraya bakın. Kapıda bir kilit var. Bilge, bunu açabilir misin? Sonunda geldiniz. Gargamel sürekli buraya gelip duruyordu. Sizi görüp görmediğimi soruyordu.
Merak etme, buradan çıkıyoruz.
Şirin Baba, yine mi sen? O minik yaratıkların cesaretini görsen pes et derdin. Ama vazgeçmiyorsunuz.
Arkadaşlarımıza asla sırt çevirmeyiz Gargamel. Planların ne olursa olsun başarısız olacak. Biz her zaman birlikte daha güçlüyüz.
Şirinler, bu gitmeyecek bir sis değil. Geri gelin küçük yaratıklar.
Bugün bir kez daha arkadaşlık, cesaret ve çalışmanın önemiyle kazandık. Unutmayın ki bir olursak asla yenilmeyiz.
Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.
Şirinler. Kayıp dostlarımız Gargamel tarafından o kalede tutuluyor. Onları kurtarmak için zekamıza ve işbirliğimize ihtiyacımız var. Hepimiz bir takım olarak çalışacağız. Şimdi planımı dinleyin.
Papa Şirin, bu plan tehlikeli mi? Eğer Gargamel bizi yakalarsa yeni bir yaratık çorbası tarifi bulabilir.
Tehlikeli olabilir, gözlüklü Şirin. Ama birlikte hareket etmezsek dostlarımız tehlikede kalacak.
Cesur Şirin, güce ihtiyaç duyulan yerlerde liderlik edeceksin. Usta Şirin, tuzaklar için cihazlar hazırlayacaksın. Şirin'e, dikkati dağıtmak senin görevin olacak.
Tamamdır Papa Şirin. Gargamel'le yüzleşmekten hiç korkmadım.
Benim için sorun değil. Birkaç düzenek bile tasarladım. Ama tuzakları etkisiz hale getirmek zaman alabilir.
Güzel, dikkat dağıtmak benim işim. Gargamel'in dikkatini nasıl çekeceğimi çok iyi biliyorum.
Ya yine bir şey yanlış yaparsam?
Hiçbirimiz mükemmel değiliz Sakar Şirin. Ama bu bir ekip işi. Birlikte başaracağız.
Sizce Gargamel spot ışıklı tuzaklar kurmuş mudur?
Spot ışığı mı? Gargamel olsa olsa kocaman fare kapanları kurmuştur. Onları tekme manyağı yaparım.
Sessiz olun, yoksa hiçbir şey öğrenemeyeceğiz.
Tamam şirinler, bu eski tahta kapıyı açmamız gerekiyor. Aletlerimle biraz uğraşırsam hallolur.
Ama çok uzun sürüyor. Gargamel her an köşeden çıkacakmış gibi hissediyorum.
Zamanlama çok önemli Cesur. Usta işini yaparken ona güvenmeliyiz.
İşte, şimdi içeridesiniz. Ama dikkatli olun, içeride harekete duyarlı tuzaklar olabilir.
Hareket algılayan mı? Bu çok kötü olabilir.
Sakar, sakın bir yere dokunma.
Bu ses bir şirin. Dostlarımızdan biri olmalı.
Sessiz ol, Cesur. Sesin geldiği yöne doğru hareket edeceğiz ama dikkatlice.
Hazırlıklıydım, ağ kesiciyi çalıştırıyorum. Beni koruyun.
Merak etme, ben hallederim.
Azman'ın dikkatini dağıtmak için bir plan yapmam gerek. Azman, buraya bak. İşte seni asla yakalayamayacağım bir şey.
Şirinler, burada ayrılmamız gerekiyor. Ben, Şirine ve Cesur sola, diğerleri sağa gideceğiz. Böylece Gargamel'in dikkati dağılacak.
Aha, sonunda sizi yakaladım. Bu sefer üzerimdeki çorbayı iki misli lezzetli yapacağım.
Şirinler asla pes etmez, Gargamel. Haydi Şirinler, takım ruhunu gösterelim.
Hey odun kafa, buraya gel de biraz eğlenelim.
Neden sürekli bu şirinleri kaybediyorum? Azman, yardım et.
Zafer bizim, Papa Şirin.
Şirinler, sevgi ve dayanışma her zaman kazanır. Tamam Şirinler. Burası Gargamel'in kalesi. Kayıp arkadaşlarımız burada bir yerlerde. Hazır mıyız?
Hazırız Şirin Baba. Gargamel'in oyunlarına son vereceğiz.
Birlikte olduğumuz sürece kimse bizi durduramaz.
Eğer planda bir aksaklık olmazsa Gargamel bizi fark etmeden içeri girebiliriz.
Keşke birkaç kurabiye alsaydım. Bu gizli görevler karnımı acıktırıyor.
Sakin ol Obur Şirin. İşimizi bitirip arkadaşlarımızı kurtardığımızda koca bir ziyafet çekeceğiz. Hadi bakalım. Harekete geçiyoruz.
Ah, yakında hepiniz benim olacaksınız. Şirinleri alt edecek büyüyü sonunda buldum.
Sakin olun şirinler. Bize yakışır şekilde hareket edeceğiz. Arkadaşlarımızı kurtarıp buradan çıkacağız.
İşte oradalar. Hemen onları çıkarmalıyız.
Gargamel'i şaşırtmamız gerekiyor. Bir planım var. Gargamel'in dikkatini buradan uzaklaştıracağız. Cesur Şirin ve Şirine, siz kafeslerin yanındaki kilitleri açmaya çalışacaksınız. Gözlüklü Şirin, sen Gargamel'in büyü kitabını bul ve nasıl etkisiz hale getirebileceğimizi öğren. Obur Şirin, sen de biraz daha sessiz olmaya çalış, tamam mı?
Ben her zaman çok sessizimdir.
Ne oluyor burada? Şirinler, tabii ki şirinler.
Gargamel geliyor. Büyü kitabını buldum ama kilidi açmamız lazım.
Herkes sakin olsun. Dayanın.
Hiçbir yere gidemezsiniz minik şirinler. Bu sefer elimden kaçamayacaksınız. Hayır, yine mi?
Başardık. Hep birlikte başardık.
Şirinler, bir kez daha gösterdik ki birlik olduğumuz sürece her şeyi başarabiliriz.
Ve ayrıca Gargamel ne yaparsa yapsın, her zaman bir yol bulabiliriz.
Peki ya o ziyafet? Eminim kurtardığımız arkadaşlarımızın da çok acıkmış karnı vardır.
Unutmayın, şirinler, biz birlikte her zaman güçlüyüz ve bu bizim en büyük zaferimiz.
Bu şirinler. Bir gün mutlaka başaracağım. Bekleyin bakalım. Ah.